Bugün aynı anda bin iki yüz denizciye sınıf eğitimi verebilen akademinin bu alandaki en büyük destekçisi, gönüllü olarak eğitim veren iç eğitmenleri, yani denizin rehberleri. Rehber, kişiyi doğru olana en kısa ve keyifli yoldan ulaştıran kişidir. Rehberler, beş yıldır çalışanlarımızı Denizbanklı yapma, onlara en doğru bilgiyi aktarma konusunda benzersiz bir özveriyle çalışıyorlar.
Denizin rehberi olmak benim için önemli. Çünkü bilgi ve tecrübelerimi arkadaşlarımla paylaşmaktan keyif alıyorum. Aynı zamanda vermiş olduğumuz kredi eğitimleri sonucunda bankamızın iyi aktif kalitesine sahip bir kredi portföyü oluşturmasına katkıda bulunuyoruz. Buna ekonomide kazan kazan deniyor, Deniz Akademi'de ise denizin rehberliği.
Bugün Deniz Akademi'de gerçekleşen sınıf eğitimlerinin yüzde sekseni, çeşitli alanlarda uzmanlıklarıyla bize katkıda bulunan üç yüze yakın denizin rehberi tarafından veriliyor. Kurum kültürüne yapmış oldukları önemli katkıların yanında verdikleri eğitim programlarıyla denizciler için rüzgar olmaya devam ediyor. Deniz Akademi sınıfları haricinde Denizbanklıların sık sık bir araya geldikleri bir başka yerde Selma Akboğa Konferans Salonu. Akademinin denizcileri çeşitli etkinliklerle ağırladığı bu salonda bazen yepyeni fikirlere ışık tutuluyor, bazen de eğlenceli dakikalar yaşanıyor. İçinde bulunduğumuz bilgi çağında eğitim, Deniz T V ile sınıfların dışına çıkarak doğru bilginin hızla iş sonuçlarına yansımasına olanak sağlıyor. Deniz Akademi E-nokta ile işbirliği yapıyor ve geliştirdiği projelerle e-eğitim, sosyal ve mobil öğrenme alanlarında sektörüne öncülük ediyor. Eğitim teknolojilerindeki bu projeleriyle Deniz Akademi, iki bin on bir yılında Ulaştırma Bakanlığı tarafından verilen Bilişim Yıldızları ödüllerine layık görüldü.
Deniz Akademi iki bin dokuz yılından bu yana eğitim alanındaki tüm yenilikleri takip eden ve ilkleri gerçekleştirme sorumluluğu alan bir iş ortağımız oldu. Deniz Akademi ile birlikte o kadar çok ilk hayata geçirdik ki iki yüz adetin üzerinde e-öğrenme kataloğumuzu ilk defa Deniz Akademi ile DenizBank çalışanlarına sunduk. Sektörümüzdeki ilk sosyal öğrenme projesini Deniz Akademi ile gerçekleştirdik. DenizBank Facebook'taki ilk banka, Deniz Akademi Facebook'taki ilk akademi.
Akademi geçtiğimiz beş yılda kişi başına düşen eğitimi dört günden sekiz güne taşıdı ve tüm kampüslerinde iki yüz binin üzerinde katılımcıyı ağırladı. Zamana yaygın gelişim programlarını tasarlayıp farklı eğitim modellerini bir araya getiren Deniz Akademi, kendi eğitimcilerini yetiştirerek kurumsal üniversite iddiasını pekiştiriyor.
Evet, Deniz Akademi'deyiz. Yani bizim mabedimizdeyiz. Neden? Çünkü evet, her şeyin başı insan ve insanı da daha iyi eğittiğiniz sürece her zaman daha iyi sonuçlar alıyorsunuz.
Bugün yeni logosu, yenilenen kampüsleri, başarıların yapı taşlarından oluşan tarihçe duvarı ve teknoloji alanıyla güçlenen Deniz Akademi, rüzgarıyla insana değer katmaya devam ediyor.